Bir gün Aline temizlikçi kadına yaklaşır ve ne yaptığını sorar. Çalışan, günaydın ve su atmak için orayı süpürdüğünü söylüyor. Sinirli Aline saatin sekiz otuz olduğunu söylüyor ama çalışan sabah yedide geldiğini ve önce temizlediğini sonra temizlemeye indiğini anlatmaya çalışıyor. Orada müdür ona bakar ve biraz profesyonel vicdanı olması gerektiğini söyler çünkü o gece yağmur yağmıştı ve William orasının pis olduğunu biliyordu ve bununla başa çıkabilmek için daha önce gelmesi gerekiyordu. Ve şimdi müşteriler gelmeye başlayacak ve ortalık karıştı. Temizlikçi kadın bir daha yapmayacağını söyleyerek af diliyor ama Aline affetmenin bir yolu olmadığını çünkü affedicinin Allah olduğunu, çünkü her gün onun arkasında durmak, yapılan işi teftiş etmek zorunda kaldığını söylüyor. William anladığını söyleyerek başını salladı ve yönetici Aline'nin kafasını tazelemesi için temizlik yapması için para aldığını söyledi. Ancak sonunda daha fazla endişeye neden oldu. Temizlikçi kadın bunun bir daha olmayacağını söylüyor ve Aline gerçekten beklediğini söylüyor çünkü hayır aynı şeyleri tekrarlayıp durmak bir papağandı, hayır. Çünkü William işi yapmak için orada uyumak zorunda kalırsa, o uyur. Müdür gider gitmez zavallı temizlikçi kadın, o kadının kendisine neden bu kadar kibirli davrandığını merak eder. Daha sonra Aline, William'ı odasına çağırır ve kısa süre sonra temizlikçi kadın ne istediğini sorar. Müdür, suyun sıcak olduğunu ve değiştirmesini istediğini ve bu sıcak suyu içmek zorunda olmadığı için her dakika soğuk su getirmesi gerektiğini söyler ve bardağı almasını söyler. Birkaç dakika sonra William, istenen suyla müdürünün ofisine döner, Aline suyun soğuk olup olmadığını sorduğunda, onaylar. Çalışan sadece bu olup olmadığını soruyor. Aline onaylar, ancak sonra hayatının hayalinin ne olduğunu sorar, hangisini gerçekleştirmek isterdi? Masum çalışan, yönetici olarak çalıştığı şirkette bilgisayar kullanmayı öğrenmek istediği için burada terfi etmek istediğini, bunun işe yarayacağına bu hayale bile inanmaya devam etmek olduğunu, ancak bunun işe yarayacağını söylemediğini söylüyor. Aline bir anda çalışanın yüzüne su fırlatır, uyanıp kendine bakması gerektiğini çünkü yöneticiliğe terfi etme hayalinin gerçekleşmeyeceğini ve kendini onun yerine koyması gerektiğini söyler. William, müdürü patrona her şeyi anlatacağını söyleyerek tehdit eder, bunu kendisine yaptığı için Aline, patronlarının ona inanmayacağını, ancak onu servis alanına gönderen sağ koluna inanacağını söyleyerek alay eder. Geçen gün Pedro gelir ve William günaydın der, o da ona cevap verir ve William yağmurun çok fazla olduğunu ve her gün burada temizlik yaptığını ve geç kaldığı için gitmesi gerektiğini söyler. Çalışanı onunla konuşması gerektiğini söyleyerek onu arar, patron çok geç kaldığını ve yapamayacağını söyler, ancak temizlikçi kadın ısrar ettiğinde geri döner ve onu çok garip bulduğunu söyler ve ne olduğunu sorar.
Patronuna cevap vereceği zaman, müdürü fark eder ve ona sessiz olmasını söylediğini fark eder, bu yüzden çalışan, William'ın konuşmayacağını görünce, onun işlerini çözmesinin daha iyi olduğunu söyleyerek onu gizler. Pedro ondan konuşmasını ister. Daha sonra ona bir kahve getir. Aline yaklaşır ve kendisini gerçekten göremediğini, çünkü onun gibi meşgul bir adam olan Pedro'nun onu dinlemediğini söyler ve çalışana kendisini onun yerine koymasını emreder, çünkü orada basit bir temizlikçiydi ve hiçbir şeyi yoktu. Bir şey söylemeye hakkı var ve patronun bugün burada olduğu gerçeğinden faydalanıp ona bir kahve yapıp odasına, onun da odasına şekersiz götürmesini söylüyor. Daha sonra Aline arar ve William'ı odasına göndermesini ister. Çalışan girer girmez yönetici ona oturmasını söyler, çünkü William, şirketin bir krizden geçtiğini bilip bilmediğini bilmiyor ve bu sektörlerde her zaman oldu. Ama Bay Pedro ona tüm sektörlerde maliyetleri düşürmesi emrini vermişti ve onunkiyle başlayacaktı. Endişeli, yöneticiye kendi sektöründe hangi kesimi yapacağını sorar. Aline öncelikle o kahvaltının artık mevcut olmayacağını, ancak temizlikçi kadın işe başladığı günden beri şirkette patronlarının kahvaltı yapabileceğini söylediğini söyleyerek karşı çıkıyor. Ancak müdür bunu söyleyerek onu durdurdu. Şimdi, temizlikçi kadın patronunun bundan haberi olup olmadığını soruyor. Yönetici evet bildiğini ve öğle yemeği saatinin başka ne olacağını, William'ın uyuyor numarası yapması için artık bir saat olmayacağını, şimdi üretimi artırmak zorunda olduğu için öğle yemeği saatinin otuz dakika olacağını söylüyor. Çalışan bir saatlik öğle yemeğinden sonra oğlunu okula götüreceğini açıklıyor. Aline bunun onun sorunu olduğunu söylüyor ve fakirlerin böyle olduğunu, erkek çocuk sahibi olmayı sevdiğini mırıldanıyor ve çalışana bunlarla ilgilenmesini söylüyor. Problemler ve nihayet kağıt tuvalet William için günde iki sayfa olacaktı. Şimdi temizlikçi kadın öfkeyle bu kadar kağıdın yetmediğini söylüyor. Ancak yönetici bir kez daha bunun onun sorunu olduğunu ve herkesi analiz edeceğini ve William fazladan çarşaf kullanırsa maaşından keseceğini ve anlaşılıp anlaşılmadığını sorar ve bunun evinde kendini rahatlatmak için olduğunu sorar. Su ve tuvalet kağıdı tasarrufu sağlar. Çalışan, patronunun bunun farkında olup olmadığını tekrar sordu. Ve Aline patronlarının bundan haberdar olduğunu ve bugünden itibaren böyle olacağını söyleyerek durmasını söyler ve anlaşılıp anlaşılmadığını sorar. William onaylıyor. Aline kapıyı açar açmaz, Pedro'nun çalışanı rahatsız ettiğini bildiğini söyleyerek şaşırır ve William o gün hakkında konuşmak istediği şey olup olmadığını sorar.
Sıkıntılı çalışan, Aline'nin yüzüne su fırlattığını açıklayarak evet hakkında konuşmak istediğini doğrular, ancak patronunun söylediklerine inanacağını düşünürse sadece yönetici onun sözünü keser. Pedro, temizlikçi kadına inanacağının açık olduğunu söyleyerek sözünü keser ve başından beri her şeyi dinlediğini açıklar ve William ile bunu yapması için emir verdiği hikayenin ne olduğunu sorar. Sadece sektörünü ve sektörünün en az önemli olduğunu azaltmak için mi? Aline daha yeni başladığını ve diğerlerini arayacağını ancak şirketinin yüzünün temizlendiğini söyleyen patronu tarafından sözünü kestiğini ve Aline'nin şirketinde çalışmaya layık olmadığını ve onu dışarı çıkarmak istediğini çünkü kovuldu. Ve William dönerek bugünden itibaren yeni müdür olduğunu ve Aline'nin şirkette kalmasının bir yolu olduğunu, bilmediği için temizlikçi kadın olduğu varsayılarak sadece kendisinin rütbesinin düşürüleceğini söylüyor. Bir çalışana nasıl davranılır? Aline rütbesi düşürülmemek için yalvarır, ancak Pedro konuşma olmadığını söyler, iki parça tuvalet kağıdı alıp William verir ve bununla kimsenin kendini rahatlatamadığını açıklar. Konuşmayı bitirmek isteyen Pedro, yarından itibaren yeni pozisyonuna başlayacağını söyleyerek Aline'yi eve gönderir. William, yönetici olup olamayacağını bilmeyen patrona, Pedro, Aline'nin de terfi ettirildiğini ve yükseldikten sonra, çalışana güven verdiğini ve yarından itibaren onu yönetici olmak için eğitmeye başlayacağını açıklar. Yeni bir yönetici olarak şirketin sorunlarını çözmede mükemmel. Heyecanlı, eski temizlikçi, güven için teşekkürler, patronu oradaki herkesten daha iyi olmadığını söyledi. Aylar sonra William gelir ve Aline'yi selamlar ve her şeyin yolunda olup olmadığını sorar ve ihtiyacı olanın sadece aramak olduğunu sorar. Aline konuşmak için bir dakika ister ve yeni yönetici devam etmek istediğinde konuşmaya başlar. Daha sonra William'ın yönetici olarak devraldığını ve Aline'nin daha önce çok adaletsiz davrandığını düşündüğünü söylemeye başlar ve her şey için özür dilerim. William zaten affedildiğini, kötülüğe iyilikle karşılık vermeyi öğrendiğini ve Aline'nin de bunu öğrenmesi gerektiğini söylüyor. Temizlikçi kadın ona teşekkür eder ve müsait olduğunu söyler ve müdür ondan odasına düşük şekerli bir kahve getirmeyi unutmamasını ister ve veda eder.